Pankreas kanseriyle mücadele eden Tanyeli'den maalesef kötü haber geldi. Ağrım çok, yazacak gücüm yok dedi. Pankreas kanseri nedeniyle uzun süredir hastanede tedavi gören Tanyeli taburcu olacağını açıkladı. Ancak ağrılarının çok olduğunu ve yazacak gücünün dahi olmadığını söyledi. Kanser tedavisi gören ünlü oryantal Tanyeli taburcu olacağını duyurdu. Ancak Tanyeli hastanedeyim, Allah nasip ederse bugün yarın taburcu olacağım dedi. Ne yazacak gücüm var ne de dermanım. Hakkınızı helal edin dedi. Uzun bir süredir kanserle mücadele eden ünlü şarkıcı Tanyeli aylardır tedavisine hastanede devam ediyor. Hayranlarının iyi haber beklediği Tanyeli'den sağlık durumu ile ilgili açıklama da geldi. Tanyeli taburcu olacağını söyledi. Ünlü oryantal Tanyeli bir süre önce pankreas kanserine yakalandığını öğrenmiş ve defalarca kez ameliyat olmuştu. Aylardır hastanede tedavi gören Tanyeli'den sağlık durumu ile ilgili açıklama bekleniyordu. Instagram hesabından açıklama yapan Tanyeli şu ifadeleri kullandı. Hepinize hayırlı geceler. Beni merak edenler endişelenmişsiniz. Yorumlarınızda bunu anlıyorum ve üstüme yük. Hastanedeyim, Allah nasip ederse bugün yarın taburcu olacağım inşallah dedi. Genelde tedavi için aldığım ilaçlar uyku yapıyor ve uyuyorum. Mesajlara cevap verebilecek durumda olmuyorum. Hakkınızı helal edin. Ağrım çok ve öyle tek tek yazacak konuşacak gücüm olmuyor. Allah'a emanet olun. Bana en güzel hediye dualarınız dedi. Ancak pankreas kanseri tedavisi gören Tanyeli'nin ağrım çok, yazacak gücüm yok demesi ise sevenlerini adeta derinden üzdü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.